Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusunun akşam saatlerinde sınırın Daşkesen, Kelbecer ve Laçin istikametlerinde geniş kapsamlı provokasyonda bulunduğunu duyurdu. Açıklamada Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin sabotaj gruplarının farklı istikametlerde Azerbaycan ordusunun mevzileri arasındaki arazilere ve yollara mayın döşediği bildirildi. Bu durumu önlemek için Azerbaycan birliklerince alınan tedbirler neticesinde çatışmalar yaşandı. Ermenistan ordusunun Basargeçer, İstisu, Karakilise ve Gorus illerindeki mevzilerden Azerbaycan ordusunun Daşkesen, Kelbecer ve Laçin illerindeki bazı mevzileri ve sığınakları havan topları da dahil farklı kalibredeki silahlarla aralıksız ateş altına alındı. Saldırı sonucu askeri personel arasında kayıplar, askeri altyapıda hasar meydana geldi. Çatışma ve kayıplardan tamamen Erivan yönetiminin sorumlu olduğunu belirten açıklamada kamuoyuna ek bilgi verileceği belirtildi. Gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız.